Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Özel ve de farklı bir ürün incelemesiyle tekrar Technopat'ta karşınızdayız. Asus'un yeni çıkardığı R O G Strix Gaming ekran kartının özelliği sıvı soğutmalı olması. Kendisi sıvı soğutmaya sahip bir ekran kartı olduğu için O C Edition, yani hız aşırtmalı sürümlerden alıştığımız frekansların da ötesine çıkabiliyor. Burada ekstra performans alma imkanımızın yanı sıra oyun testlerindeki sıcaklık değerleri de şu ana kadar bir altı bin sekiz yüz X T ekran kartında görmediğimiz kadar düşük gerçekten. En serin çalışan altı bin sekiz yüz X T ekran kartı şu ana kadar bu oldu. Tabii ki üç fanlı farklı modellerde gelecek, onları da inceleyeceğiz. Ama hava soğutma ile sıvı soğutmanın en büyük farklarından bir tanesini test sisteminde Çağan ile birlikte gördük. Şimdi uzay montaj bir test sistemimiz var zaten. Daha önce bunun Recep videosunu paylaştı. beş bin dokuz yüz elli X A M D'nin şu ana kadar ürettiği en güçlü işlemciyi bunda kullandık. otuz iki gigabayt RAM var, çift kanal, yüksek frekanslar, sıvı soğutması var. Her şey olması gerektiği gibi S S D'ler üzerinde çalışıyor. Ekran kartını taktık, sistemi çalıştırdık. Fakat ekran kartının ne üzerindeki ne de radyatöründeki fanlar dönmedi bile. Masa üstünde kullanırken fanları dönmeden tamamen sessiz bir şekilde çalışabilen bir ekran kartı yapmayı bu sayede başarmışlar. Çünkü sıvı soğutmalı bir sistem olduğu için ekran kartının üzerindeki bileşenlerin içerisinde dolaşan sıvı zaten radyatörden pasif soğutma ile bayağı bir miktar atılabiliyor. Ve ekran kartı özellikle A M D'nin yeni nesillerinde kullanılmazken frekanslarını aşağıya çekip yük bindirmediği, elektriği de pek fazla tüketmediği için tamamen pasif şekilde bu şekilde masa üstünde soğutmanız mümkün oluyor. Bu en büyük artılarından bir tanesi. Şimdi tasarıma baktığımız zaman özellikle bunun diğer sıvı soğutmalı büyük kasalara ya da küçük kasalara bile sığdırılabilecek şekilde tasarlandığını görüyoruz. iki yüz kırk milimetrelik bir tane radyatörü, altı yüz milimetre uzunluğunda hortumları var ve hortumların üzerine kablolama yapılmış. Yani beraberindeki bu kablolar üzerinde derli toplu bir şekilde sunulmuş. Bu da kasayı toplarken, ekran kartını yerleştirirken büyük bir kolaylık sağlıyor. Burada özellikle ekran kartının üzerine baktığımız zaman yine de tek bir fan olduğunu görüyoruz. Burada aslında tasarım basit. G P U'nun çekirdeğini, belleklerini ve çevre bileşenlerini geniş bir bakır kısmın altına almışlar ve bu bakır kısım sıvı soğutma sayesinde sıcakları çok düşük tutuyor. Fakat yine de güç bileşenleri, çevre kısım ve kartın P C B'sini de soğutmak için üzerine bir tane blower fan dediğimiz tek bir tane fan da tutmuşlar. Bu fanın ve radyatörün aynı anda çok yüksek devirlerde çalışması gibi bir senaryoyu yük altında bile görmüyoruz. Çok sessiz çalışan bir sistem yapmışlar.
Aynı zamanda kasanın yan tarafından kasanın içerisini soğutmak isterseniz de Asus'un Fan Connect ile kasa fanlarını da ekran kartının üzerindeki çıkışlara bağlayabiliyorsunuz. Bu da anakartınızdaki fan bağlantılarını tükettiğiniz zaman işinize yarayabiliyor ya da daha kolay bir kablolamayı yan kapak için buradan yine örnek olarak yapabiliyorsunuz. Keza kasanın ön kısmındaki fanları da buraya daha kolay bağlamanız mümkün. Çünkü ekran kartını taktığınız kasanın ön kısmına doğru yakın oluyor. Buradaki bağlantılarda kablo mesafesi kısalıyor. Kabloları toplama imkanınız var. Özetle kartın kendisi çok güzel bir tasarıma sahip. Zaten estetik olarak baktığınızda memnun oluyorsunuz. Üzerindeki ışıklandırmalar R G B haricinde de sıra dışı bir kart. Ve A M D bir kart için Asus'un bu kadar özel bir tasarım üretmiş olması beni açıkçası mutlu etti. Çünkü hep Nvidia tarafında çok özel kartlar görüyorduk. Bu da A M D'yi çok sevenleri bence mutlu edecektir. Kartın tasarımının estetik güzelliği bir yana, buradaki Aura Sync desteği sayesinde de anakartınız ve diğer bileşenlerinizde üzerindeki aydınlatmaların rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani estetik açıdan da çok güzel. Kutusu da normal kartlardan büyük bir ekran kartı özellikle. Neden? İçerisinden radyatör çıktığı için ekran kartı ve radyatör ile bayağı bir yer kapladığını söylemek mümkün. A M D'nin altı bin sekiz yüz X T ekran kartı yeni R D N A iki mimarisine sahip olduğu için kas gücü açısından gerçekten çok iyi bir kart. yedi nanometre teknolojiyle üretilmiş ve içerisinde on altı gigabayt G D D R altı bellek var. G D D R altı X bellekleri kullanan Nvidia ile rekabet edebilmek için yüz yirmi sekiz megabaytlık da bir tane özel cache yani ön bellek kullanıyor ve bu bellekleri hızlandırıyor. Bu kartı dört K'da da performans almak için kullanabilirsiniz. bin seksen p'de çok yüksek performans almak için de tercih edebilirsiniz ama bize sorarsanız en ideal olan aralık bin dört yüz kırk p yüksek hertz'te oyunculuk. Oyun testleri de bunu kanıtlıyor. Red Dead Redemption ikide en yüksek ayarları aldığımız zaman minimum otuz altı, ortalama yüz bir ve maksimum yüz yetmiş altı F P S elde ediyoruz. Ekran kartı sıcaklığı bu testte elli dört derece oluyor. Diğer testlerde de göreceğiniz üzere son derece serin çalışıyor ve grafikler gerçekten çok güzel görünüyor. Ardından P U B G testine geçiyoruz. Online mücadeleci bir oyun. Minimum yüz yirmi dokuz, ortalama yüz elli yedi, maksimum iki yüz dört F P S alıyoruz. yüzde bir F P S'miz yüz beş ve binde bir F P S'miz on bir oluyor. Binde bir F P S'de sahneler ya da envantere geçiş gibi düşüşler olabiliyor. Yine de yüzde bir F P S değerinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve ekran kartı sıcaklığı yine elli dört derece oluyor. Peki üç A bir oyun açalım. Death Stranding. Death Stranding'de de burada yüz altmış üç F P S, yüz doksan altı F P S ve maksimum iki yüz kırk F P S'yi görüyoruz. Ortalama yüz doksan altı F P S gerçekten çok yüksek bir performans. yüzde bir F P S'miz yüz elli yedi, binde bir F P S'miz yüz yirmi bir oluyor. Yani F P S stabilitesi, ekran kartının kareleri çizmesindeki istikrarı da yine çok güzel.
Tabii ki bu testleri yaparken en güçlü A M D işlemciyi kullandığımızı ve de A M D'nin oradaki ekran kartının belleğine erişim teknolojisini açtığımızı da unutmayın. Bu teknoloji ileride A M D'nin diğer anakart ve işlemcileri, hatta Intel ve Nvidia kartları da geleceği için şu an için A M D özelinde adı geçse de aslında evrensel bir performans artışı neredeyse bütün bilgisayarlara gelecek diyebiliriz. Ekran kartının sıcaklığı burada daha da düşük oldu, elli derece. Ancak bu oyundaki Ray Tracing, özellikle D L S S desteği Nvidia ekran kartlarında çok daha iyisini, çok daha yükseğini açmamıza imkan veriyor. Bu noktada altı bin sekiz yüz X T ile üç bin seksenin Nvidia'nın Ray Tracing yani ışın izleme karşılaştırmasını da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Nvidia tarafında olan gelişmiş ışın izleme teknolojileri A M D'nin bu yeni R D N A iki mimarili altı bin sekiz yüz X T ve altı bin dokuz yüz X T ekran kartlarında ne yazık ki henüz birinci jenerasyon aşamasında ve gücü performansı arasında büyük bir fark var. Yine D L S S gibi performansı Ray Tracing'in azalttığını arttıran, dengeleyen bir teknolojiyi şu an için açıp yüksek bir performans artışını ışın izleme açıkken elde edemiyoruz. Bannerlord testini de yapmadan geçmiyoruz. Türklerin geliştirdiği dünya çapında ünlü olan Bannerlord'da minimum yüz otuz sekiz, ortalama yüz elli yedi, maksimum yüz seksen F P S alırken yüzde bir F P S'miz yüz otuz beş, binde bir F P S'miz yüz on oluyor ve ekran kartı sıcaklığımız yine elli dört derece. Ardından strateji severleri de unutmadık. Bu işlemciyle zaten işimiz çok zor olmayacak. Total War Three Kingdoms en son Total War oyunlarından bir tanesi. Minimum doksan dokuz, ortalama yüz dokuz nokta beş ve maksimum yüz on altı F P S veriyor. Ekran kartı sıcaklığımız burada biraz daha artmış. elli altı derece olmuş. Sıvı soğutmalı işlemcimizin sıcaklığına da baktığımız zaman testlerde ortalama altmış sekiz yetmiş derece civarında seyrettiğini söyleyebiliyoruz. Peki bu esnada saat hızları nasıl? Yani bu sıvı soğutmanın faydasını gerçekten görüyor muyuz? Yoksa altı bin sekiz yüzün normal soğutmalısıyla sıvı soğutması arasında değer performans farkı var mı? Var. Cevap basit. Stok bir yani referans bir altı bin sekiz yüz X T'de iki bin on beş megahertz standart, Boost'ta da iki bin iki yüz elli megahertz frekansı görüyoruz. Burada ise core yani temel değerimiz iki bin yüz on megahertz olurken boost frekansımız iki bin üç yüz altmış oluyor. iki bin üç yüz altmış ile iki bin iki yüz elli arasındaki yüz on megahertz size az gelebilir. Fakat bu aşırı derecede fazla işlem birimine sahip, paralel işlem yapabilen bir ekran kartı. Ve yüz on megahertz gerçekten çok büyük bir performans değişimi anlamına geliyor. Yani buradaki altı bin sekiz yüz X T standart bir altı bin sekiz yüz X T'den çok çok daha yüksek performans veriyor. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Üstelik bu iki bin üç yüz altmış megahertz boost frekansı kağıtta yazan sağlanmakla kalmıyor. iki bin dört yüz on megahertz'e kadar çıkan performansı da yüksek frekansı da yine görmemiz mümkün.
Özetle altı bin sekiz yüz X T'nin en iyisini, en güzel soğutulanı almak isteyenler ve bu A M D takımda, kırmızı takımda yeni teknolojileri denemek, görmek isteyenler için kesinlikle muhteşem bir ekran kartı olmuş. Ama altı bin sekiz yüz X T mi altı bin dokuz yüz X T mi derseniz aradaki performans farkını incelemelerde gördüğüm, baktığım kadarıyla bütçeniz varsa altı bin dokuz yüz X T'de kesinlikle sıvı soğutmayı hak eden, gerçekten çok yüksek performans veren bir ekran kartı. Şahsen altı bin dokuz yüz X T'ye biraz daha gönlümün kaydığını söyleyebilirim. Ha Nvidia mı A M D mi derseniz yazılım, sürücüler ve teknoloji anlamında A M D'nin daha olgun bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Özellikle yazılım kısmında yapması gereken iyileştirmeler var. Işın izleme kısmında yapması gereken iyileştirmeler var. Ama tabii ki düz F P S ve oyunlardaki performans açısından rakibin karşısına çıkan kartlar sunmuş. Durum biraz fiyatlandırma ve piyasada bu kartların bulunabilirliğine bakıyor. A M D'nin altı bin serisi de Nvidia'nın üç bin serisi de bu incelemeyi yaptığımız tarihlerde piyasada yüksek adetlerle bulunmuyor ve fiyatları da gerçekten dalgalı. Bu bağlamda incelemede doğrudan bir fiyat değerlendirmesi yapmamın incelediğim tarihte sizler için çok büyük bir faydası olmayacak. İnceleme tarihinden sonra alınan performans ile diğer ekran kartlarına piyasada bir bakın. O esnada alabileceğiniz mantıklı, üst seviye, iyi performans veren kartları bir değerlendirin. Fakat altı bin sekiz yüz X T almaya niyetlendiyseniz, incelemelerindeki F P S sonuçlarından etkilendiyseniz ve kırmızı takımda olmak istiyorsanız özellikle bu sıvı soğutmalı sürümü tercih etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Zira sıcaklık değerlerine çok önem veren bazı izleyicilerimiz var ve ekran kartında seksen dereceleri, yetmiş dereceleri görmek yerine elli beş elli dereceleri görmek onları çok memnun edecektir. Aynı zamanda sistemlerini daha sessiz çalıştırabilirler. Ekosistem olarak Asus markalı bir sistem kurabilirler ya da A M D işlemci, A M D ekran kartı yapabilirler. Bunlar tamamen her kullanıcının keyfine ve tercihine kalmış. Şahsi olarak kullandığım ekran kartı şu an bir Nvidia ekran kartı olmasına karşın A M D'nin de yeni nesilde yapabildiklerinden etkilendiğimi söyleyebilirim. Bakalım piyasadaki bulunurluklarının biraz daha artmasını özellikle iki markanın da diliyorum ama teknik olarak Asus'un A M D tarafında bu kadar güzel bir sıvı soğutmalı ekran kartı geliştirmesi baştan beri dediğim gibi hoşuma gitti. Özel sıvı soğutmalı sürümlerini sadece Nvidia'ya has tutmamışlar. A M D için de gerçekten çok iyi soğutmaya sahip ve üst frekanslara çıkabilen bir kart üretmişler. Burada eksileri de soracaksınız. Eksiler tabii ki sıvı soğutmalı sürümlerin daha yüksek fiyatlı olması. A M D tarafında ekran kartı tercih eden kullanıcıların bir kısmı hesaplı ve en ucuz markalara bakmaya uzun zamandır alışmış durumdalar. Oysa ki yeni A M D kartlar daha güçlü olduğu için, frekansları daha yüksek olduğu için daha yüksek sürümlere biraz daha kullanıcıların artık bakmaya başlayabileceğini, en ucuz altı bin sekiz yüz X T olmasın diyebileceklerini tahmin ediyorum. Bir diğer eksi de teknik olarak bütün yeni nesil üç bin ve altı bin serisi Nvidia, A M D fark etmeksizin kartlarda iki bin megahertz üstü frekanslarda coil whine yani bobin vızıltısını ama az ama çok duymanız.
Bu durum ne yazık ki neredeyse evrensel bir şekilde gelen bütün kartlarda karşımıza çıkıyor. Bizim haricimizde piyasadaki duruma baktığım zaman yüksek ses çıkaran kartların çok çok az olduğunu duyuyorum. Yani durum bin serisinde olduğu gibi değil ama yine de böyle ses duyma ihtimaliniz var. Bu da bilginiz dahilinde olmalı. Öte yandan fanların sesine baktığım zaman ya da kasanın içerisine koyduğum zaman duyduğum sese baktığım zaman tamamen sessiz çalışan, kasa içerisinde masanın altındayken duyulmayan bir ekran kartı olduğunu da yine söylemeliyim. Bununla birlikte beğendiğimizi ve test etmekten memnun olduğumuzu söyleyerek bu incelemeyi kapatalım. Her türlü soru ve yorumunuzu aşağıda bekliyoruz. Sonraki incelemelerde yer vermeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.